Stop fucking crying, bitch!
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Sonic Prime'ın YouTube'da yayınlanmış olan on yedinci bölümünü ve zamansızlıktan inceleyemediğim üçüncü sezon fragmanını inceleyeceğiz. Ki abi yorumlarda sağ olun başımın etini yediniz yani. Abi bakın benim başımı kaşıyacak vaktim yok. Her gün yorum geliyor. Abi şunu incele, şunu incele, teori yap. Tamam, bu videoda hem fragmanı hem de yeni bölümü inceleyeceğiz ve bu Sonic Prime hakkında çektiğim son teori videosu olacak. Çünkü iki gün sonra üçüncü sezon Netflix'te yayınlanacak arkadaşlar. Siz de yorumlarda final sezonuyla alakalı teorilerinizi yazabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar ben bu üçüncü sezonun ilk bölümünü çok fazla beğenmediğimi söylemek istiyorum. Neden? Bence öteki sezonların ilk bölümüne göre çok çok düşüktü. Hani bir ikinci sezonun ilk bölümünü izliyorum, bir de üçüncü sezonun ilk bölümünü izliyorum. Arada dağlar gibi bir fark var. Ki bu bölümle birlikte üçüncü sezonun da neye benzeyeceğini az birazcık kafamda oluşturdum. Bunu üzülerek söylüyorum ki Sonic Prime'ın senaryosu şu anda çok güzel ilerlemiyor. Dizi sürekli tekrara düşüyor gibi geliyor. Şimdi bunu birazcık örneklendirelim. Mesela abi yani bu adamdan ne istiyorsunuz abi? Hadi bak bu adamın başına bir şeyler gelir. Bir olur, iki olur ama üç de olmaz ya. Hani abi adam anti-hero'ya tabii ki başına bir şeyler gelecek, Knuckles'ın başına gelecek falan demeyin bana. Shadow bu dizide anti-hero falan değil. Bence bu dizideki başrol, ana kahraman Sonic değil Shadow. Sonic burada daha çok kıçıyla dünyaları deviren, hiçbir işi beceremeyen, her tuttuğu şey elinde kalan böyle gereksiz sakar bir tip olarak davranıyor. Shadow da tabii arkasını toparlıyor sürekli. Bu konuda da birazcık şeyim zaten, hani daha önceden diyordum ya Sonic'le Shadow'u bilerek yakın davrandırıyorlar ki şu shipçi tayfanın yüzü gülsün diye. Bunu yapmaya son hız devam ediyorlar ve muhtemelen dizi bitene kadar da devam edecekler. Hani Shadow'un Sonic'i koruması güzel bir şey. Yeri geldi mi Sonic de Shadow'un arkasını kollasın. Sonuçta bu ikisi dost ve koca evrende yalnızlar. Tabii ki birbirlerini koruyacaklar ama buradaki sorun birbirlerini korumalarından ziyade Sonic'in sürekli yardıma ihtiyaç olan birisi gibi davranması. Mesela son bölümde Sonic Nine'ın klonladığı robotlar tarafından dayak yiyor. Tamam dayak yersin falan da hani kendini savunması yok, bir saldırması yok. Hiçbir şey yok yani. Bütün her şeyle Shadow uğraşıyor. Sonic hala da işte Nine benim dostum, dünyayı kurtaracağız falan filan aşko kuşko triplerinde yani. Bak çok sinir bozucu. Bir paragrafta Nine'ı açmak istiyorum. Nine dizinin baş evil arkadaşlar. Kötü karakter, kötü adamımız Nine. Ama Nine kötü adam olmayı bile beceremiyor. Neden? Çünkü ne istediğini bilmiyor. Ben mesela çok merak ediyorum. Nine Grim'i kendi cenneti haline getirdiği zaman ne olacak? O cennette ne yapacak yani? Bunu merak ediyorum abi, ucunda bir şey yok. Bölümü izlerken şeyi de sorguladım. Nine ikinci sezonda Chaos Konseyi'ne sizin elinizde o kadar güç var ama siz bu gücü sadece robot klonlamak ve aynı robotu güçlendirmek için kullanıyorsunuz diye kızmıştı, fırça atmıştı. Bölümü izlerken fark ettim ki Nine de farklı bir şey yapmıyor yani, sürekli aynı robotları klonluyor. sekiz bölüm boyunca böyle gitmez umarım ki gideceğini düşünmüyorum ama Fragmanda gördüğümüz gibi böyle bir sahne de var. Burada Nine kendi yaptığı robotları klonlayarak kendine bir ordu oluşturuyor. Ki şöyle bir şey var. Biz bu sahneyi Sonic tarihinde üçüncüye görüyoruz. sıfır altıda Shadow hikayesinin sonunda Maples kendini klonladı, Shadow içinden geçti. Forces'ta iki bin on yedide Infinite kendi hayalet ordusunu, illüzyon ordusunu yarattı. Bizimkiler savaştı. iki bin yirmi dört Sonic Prime'ın final sezonu Nine kendi robotlarını klonladı. Bizimkiler yine savaşıyorlar. Full aynı mantık. O yüzden bu sahneler beni çok fazla sarmayacak. Öncelikle onu söyleyebilirim. Bize daha bombastik bir şeyler lazım ki muhtemelen yapacaklar. Fragmanlarda bunları göstermiyorlar. Mesela ikinci sezonun en baba sahnesi final bölümündeydi. Sonic resmen yeni bir forma kavuşmuştu ve bunu hiçbir fragmanda göstermediler. Bence üçüncü sezon için de aynısını yapıyorlar. Finalde, finalde Super Sonic ve Super Shadow'a ihtiyacımızın olacağı bir duruma düşeceğiz ve bizimkiler dünyayı kurtaracaklar. Bildiğiniz gibi ikinci sezonda Shadow Kaos Zümrüdü'nü uzayda bir boşluğa düşürmüştü. Ve bu bölümde de Shadow parçalanmış uzayda bir yarığın içine düştü. Şöyle bir yorum okudum. Bu yorumda Shadow'un o düştüğü yarıkta Kaos Zümrüdü'nü bularaktan çıkabileceğini söylüyordu. Bana mantıklı geldi. Belki de bu deliğe düşmesi onun yararına olacaktır. Bunu bilemeyiz. Bunu ee, Perşembe günü sezonu izleyerekten göreceğiz. Üçüncü sezonun özetinde Sonic'in kendini feda edeceği yazıyordu ve biz fragmanda şöyle bir sahne gördük. Sonic burada gerçekten de kendini feda etmiş gibi görünüyor ve Shadow da onu kurtarmaya çalışıyor. Nasıl kurtaracağı hakkında bir fikrim yok ama belli ki Sonic kendini bir şeyler için feda etmiş. Şimdi başka bir teoriye daha geliyorum. Nine, Paradox prizmasını nasıl kullanacağını tam olarak bilmiyor. Dediğim gibi yani kendi başına Silver'cılık oynuyor, sürekli aynı robotları klonluyor falan. Böyle bir yere varamaz. Konseyi de bize yardıma geldi. Yani bizim yanımızda savaşacak. Bu adamların da bir art niyeti olabileceğini düşünüyorum. Beraber Nine'ı yenecekler ve Nine yenildikten sonra Paradox prizmasını kendilerine alacaklar. Ve Nine da savaşı kaybedip elindeki tüm gücü de kaptırınca kendini Sonic kapısında bulacak bence. Hata ettim Sonic, işte ben ettim sen etme falan filan. Sonic de bunu tabii ki affedecek. Sonic zaten dünden hazır arkadaşlar. Sonra yine hepsi birlikte Nine'ın da zekasının yardımıyla Chaos Konseyi'ni yenecekler. Ben Nine'ın bir şekilde finalde Sonic'le barışacağını düşünüyorum. Umarım böyle olmaz çünkü Nine'ın yaptıkları yanına kar kalmamalı. Shadow'a kalsa Nine'a çoktan bunların bedelini ödetmişti ama işin içinde duygusal ezik karakterimiz Sonic olunca işler böyle olmuyor. Ve şunu da çok merak ediyorum. Final bölümünde Green Hill'ı geri getirdikten sonra Sonic Prime'ın hikayesi bir oyuna bağlanacak mı? Bu da oldukça merak ettiğim bir şey. Üçüncü sezon Perşembe günü Netflix'te yayınlanacak arkadaşlar. Dilerseniz açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelebilir ve orada dizi hakkında ya da genel olarak sohbet edebilirsiniz. Siz de üçüncü sezon teorilerinizi ve bu yeni bölümü beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bölümü çok böyle hiç beğenmemiş gibi olmasın. Yine bölümü beğendim arkadaşlar ama vereceğim puan on üzerinden altı buçuk Falan olur yani. Önceki bölümlere göre çok çok düşük bir bölümdü bence. Her neyse, bakalım Perşembe günü üçüncü sezon beklentilerimizi karşılayacak mı? Bizi tatmin edecek mi? Kendinize çok çok iyi bakın ve de hoşça kalın.